Kuran değiştirildi mi? Müslümanlara göre Kuran, 1400 yıl boyunca bir harfi bile değişmeden günümüze ulaşmış bir kitaptır. Bu da Allah'ın mucizelerinden biridir. Çünkü Allah Kur'an'da söz verdiği gibi vahyettiği kitabını korumuştur. Peki Kur'an'ın değiştirilmediğinin kanıtı nedir? Müslümanlara göre Hicr 9. ayettir. Hicr suresi 9. ayet. Şüphesiz o zikri, Kur'an'ı biz indirdik biz. Onun koruyucusu da elbette biziz. Evet, Müslümanlara göre Kur'an'ın değiştirilmediğinin kanıtı yine Kur'an'ın kendisi. Takdir edersiniz ki bu durum oldukça mantıksız. Değiştirildiğinden şüphelenilen bir kitabın değiştirilmediğine dair tek kanıtı kendi içinde bulunan bir cümle olamaz. Çünkü Kur'an'ı bilerek veya bilmeyerek değiştirenler kitabın içine bu ayeti sonradan koymuş olabilir. Ayrıca İslam'a göre tahrif edilmiş olan Tevrat ve İncil'de de Hicr 9 benzeri ayetler bulmak mümkün. Yeşaya 40. Ot kurur, çiçek solar ama Tanrımızın sözü sonsuza dek durur. Matta 5. Size doğrusunu söyleyeyim. Yer ve gök ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden kutsal yasadan ufacık bir harf ya da bir nokta bile yok olmayacak. Gördüğünüz gibi benzer ayetler diğer kutsal kitaplarda da var. Demek ki değiştirilemez diye yazması değiştirilmediği anlamına gelmiyor. Kur'an'ın değiştirilmediğinin kanıtlanması için Muhammed döneminden kalma bir musafın günümüzdeki bir nüsha ile karşılaştırılması gerekiyor. Fakat elimizde Muhammed zamanından kalma bir musaf yok. Zaten Muhammed hayattayken Kur'an ayetleri hiçbir zaman bir arada olmadı. Ayetler geldikçe Muhammed onları taş, yaprak, hayvan kemikleri gibi nesnelere yazdırıyordu. Ve bunlar insanların ellerinde dağınık haldeydi. Kur'an'ın bilinen ilk orijinal kaynakları bu nesnelerdir. Bu nesneler günümüze kadar gelmediği için sonradan çıkan Kur'an nüshalarıyla ne kadar örtüştüklerinden emin olmak imkansız. Zaten Kur'an'ın ikinci orijinali olan Ebu Bekir'in Kur'an'ı da Halife Mervan tarafından yaktırılıyor. Osman'ın toplattığı Kur'an'ın ise dünyanın hiçbir yerinde bir nüshası yok. Bilinen en eski Kur'an Osman'dan yaklaşık 50 ila 100 yıl sonrasına ait. Yani Müslümanların elinde Kur'an haricinde Kur'an'ın değiştirilmediğini ispatlayacak bir kanıt yok. Aksine İslam kaynaklarında Kur'an'ın toplanma aşamalarında birçok ayetin eksildiğine dair bilgiler var. Bu videomuzda Kur'an'ın derlenme süreçlerini inceleyeceğiz. Herkese iyi seyirler. Kur'an'ı kaç kişi ezbere biliyordu? İslam tarihinde Kur'an'ı ezberleyenlerin sayısının kaç olduğu konusu tartışmalıdır. Amr İbnül As anlatıyor. Peygamberin Kur'an'ı 4 kişiden alın. Abdullah İbni Mesud'dan, Salim'den, Muaz'dan ve Übey İbni Kâb'dan dediğini işittim. Buhari Fedaiül Kur'an. Muhammed öldüğü zaman Kur'an'ı bütünüyle ezberlemiş olan 4 kişi vardı. Ebu Derda, Muaz İbni Cebel, Zeyd bin Sabit ve Ebu Zeyd.
Buhari Es-Sahih. Malikoğlu Enes'e peygamber döneminde Kur'an'ı tümüyle ezberleyenler kimlerdir diye sordu. Şu karşılığı verdi. 4 kişi, tümü de Medineli. Übey İbni Kâb, Muaz İbni Cebel, Zeyd İbni Sabit ve Ebu Zeyd. Müslim 2465. hadis. Bu hadislerden toplamda Kur'an'ı 7 kişinin ezberlediği ortaya çıkıyor. Kur'an'ın ilk derlenişi. Yemame Savaşı'nda Kur'an'ı ezberleyenlerin birçoğunun ölmesi sebebiyle Ömer bin Hattab Halife Ebubekir'e Kur'an'ın toplatılması tavsiyesinde bulunur. Ebubekir bu teklifi başlarda peygamberin yapmadığını ben nasıl yaparım diye reddetse de Ömer'in ısrarları sonucunda ikna olur ve Kur'an'ı toplama görevini Zeyd bin Sabit'e verir. Zeyd ayetlerin yazıldığı kumaş parçalarından, hurma yapraklarından, hayvan kemiklerinden ve insanların hafızalarından Kur'an ayetlerini toparlamaya başlar. Bu süreç bir yıl sürer ve Kur'an'ın kitap olarak ilk nüshası oluşur. Bu ilk nüsha önce Ebubekir'e, sonra Ömer'e, sonra da Ömer'in kızı aynı zamanda Muhammed'in eşlerinden olan Hafsa'ya geçer. Bu ilk nüshanın eksik olduğuna dair itirazlar yapılır. Örneğin recm ayetinin olmaması itiraz konularından biridir. Ayşe der ki, Peygamber vefat edinceye kadar recm ayeti okunurdu. Ayşe nakleder. Recm ve büyüklerin 10 defa süt emzirmesinin süt kardeşliği oluşturacağı hususundaki ayetler benim yatağımın altında bulunan bir sayfa üzerinde yazılıydı. Peygamber vefat edince peygamberin vefatıyla meşgul olduk da keçi gelip onları yedi. Evet, bu hadise bakıldığında kıyamete kadar korunacağı belirtilen Kur'an'ın daha ilk yıllarında bir keçiden bile korunamadığı ortaya çıkıyor. Übey bin Kâb bana şöyle dedi. Ey Zer, Ahzab suresini kaç ayet olarak okuyorsun? Ben de 73 dedim. O zaman şöyle dedi. Oysa Bakara suresine benziyordu ya da ondan da uzundu. Biz onda recm ayetini de okuyorduk. Bir nakilde ise şöyle geçer. O Ahzab suresinin sonunda şöyle diyordu. Evli erkek ve evli kadın zina ettiklerinde onları elbette recmedin, Allah'tan bir ceza olarak. Ve Allah aziz ve hekimdir. Bu hesaba göre Ahzab suresinden 200'ü aşkın ayet eksilmiştir. Kur'an'ın ikinci derlenişi. Halife Osman zamanında Kur'an okumalarındaki tutarsızlıklardan dolayı şikayetler başlar. Bir gün Huzeyfe Osman'ın yanına gelerek buna bir çare bulmasını ister. Bunun üzerine Osman Hafsa'nın yanında bulunan Kur'an'ı daha sonra iade etmek üzere kendisinden ister. Hafsa Osman'ın isteğini yerine getirir ve Kur'an'ı gönderir. Kur'an'ın çoğaltılması işlemi için yazıcılardan oluşan bir komisyon kurulur. Komisyonun başında Kur'an'ın ilk nüshasını toparlayan Zeyd bin Sabit vardır. Osman herhangi bir ihtilafa düşüldüğü takdirde Kureyş şivesinin dikkate alınmasını ve ona göre yazılmasını emreder. Zeyd bin Sabit'ten aktarılan bir rivayete baktığımızda Osman döneminde yapılan çoğaltma işleminin sadece ilk nüshanın kopya edilmesinden ibaret olmadığını anlıyoruz. Zeyd bin Sabit anlatıyor.
Resulullah'tan işitmiş olduğum Ahzab suresine ait bir ayet eksikti. Onu araştırdım. Sonunda Huzeyme İbni Sabit el-Ensari'de çıktı. Resulullah onun şahitliğini iki kişinin şahitliğine denk tutmuştu. Bu ayet şu idi: Müminlerden Allah'a verdiği ahdi yerine getiren kimseler vardır. Kimi bu uğurda canını vermiş, kimi de beklemektedir. Ahdlerini hiç değiştirmemişlerdir. Ahzab 23. Osman'ın yazdırdığı Kur'anların sayısı 4 olarak kabul edilir. Birinin kendinde kaldığı, diğerlerinin Şam'a, Basra'ya ve Küfe'ye gönderildiği söylenir. Osman yazdırdığı musaflar haricindeki tüm suhufların yaktırılması emrini verir. Bu hareketi o dönem büyük tepki uyandırır. Öldürülmesinin sebeplerinden biri de budur. Yaktırılmayan musaflar da olmuştur. Örnek olarak Ali, Ayşe, Abbas ve Abdullah İbni Mesud'un musafları yaktırılmamıştır. Fakat bu musaflar da günümüze ulaşmış değildir. Sadece içerik listeleri yazılmıştır. Eldeki resmi Kur'an nüshasıyla karşılaştırıldıklarında arada farkların olduğu hemen anlaşılmaktadır. Örnek olarak Abdullah İbni Mesud'un musafında Fatiha, Felak ve Nas sureleri gibi temel sureler bulunmuyor. İlk derlemenin yakılması. Ebu Bekir'in toplattığı Kur'an kendisi ölene kadar Muhammed'in eşi Hafsa'nın yanında kaldı. Fakat Hafsa vefat edince Medine valisi Mervan bu ilk musafı Hafsa'nın sandığından aldırıp yaktırdı. Mervan yaktırma gerekçesini kaynaklarda şöyle açıklıyor. Bunu yaptım çünkü onda yazılı olanlar resmi musafa yazılıp geçirilmiş ve korunmuştur. Korktum ki aradan uzun zaman geçtiğinde kuşkucu kimseler bu resmi musaf hakkında kuşkuya düşerler. Halbuki asıl kuşku uyandıran temel alındığı ileri sürülen ilk derlemenin yakılması olmuştur. İlk derleme ile resmi musaf arasında farklar olmasa Mervan neden ilk derlemeyi yaktırsın? Kaynakta Mervan sonradan resmi musaf hakkında kuşku duyulmasından korktuğunu belirtiyor. Böyle bir durumda ilk musafla resmi musaf karşılaştırılır ve ikisi de aynıysa bütün kuşkular giderilebilirdi. Osman döneminde Kur'an cem edildiğinde asıllarının yok edilmesi akla şu soruyu getiriyor. Acaba Muhammed döneminde yazdırılan Kur'an'la bugünkü Kur'an farklı mıydı? Muhammed'den sonra ayetler konusunda her kafadan ayrı bir ses mi çıkıyordu da toplatılan Kur'an haricindekiler yok edildi? Bu sorunun cevabı için önemli bir tanığa başvurmamız gerekiyor. İbn Ömer diyor ki, hiçbiriniz Kur'an'ın tümünü aldım, elimde bulunduruyorum demesin. Bilemez ki Kur'an'ın çoğu yok olup gitmiştir. Ne kadar ortada varsa o kadarını elimde tutuyorum desin yalnızca. Bu rivayet bugün elimizde bulunan Kur'an'la Muhammed'in vahiy katiplerine yazdırdığı Kur'an'ın aynı olmadığını açık bir şekilde anlatıyor. Ayrıca İbn Ömer bu sözleri Osman dönemindeki derlemeden sonra söylüyor. Kaldı ki o derlemenin dünya üzerinde hiçbir kopyası yok. Osman'ın derlemesiyle orijinal Kur'an arasında bu kadar farkın olduğu düşünülürken günümüzdeki Kur'anlar ile Muhammed'in yazdırdığı orijinal metinler arasındaki farkı varın siz düşünün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese esenlikler.